Bir arkadaşım söylemeyi çok severdim. Yani Mao'nun sözü mü emin değilim. Ama Çin'in bütün tarlalarını verseler yapamayacağın şeyler olmalıdır. Yapmayacağın şeyler. Yani benim öyle bir sözüm vardır. İnsan yaptığı değil, yapmadığı, yapamadığı şeylerle insandır diye. Ben bunu yapamam. Yani kendinizi insan hissetmek istiyorsanız ben bunu yaptığım takdirde hissedemem. O yüzden ben bunu yapamam. Böyle bir şeyi benden istemeyin, beklemeyin. İnsanların yüzde kaçı bunu diyebilir? Kimler diyebilir? Şimdi burada işte vicdan giriyor işin içine, ahlak giriyor filan falan.